Yaklaşık yedi yıldır bu projeyle çalışmaktayız. dört tane araç üretildi. iki tanesi dizel, iki tanesi yüzde yüz elektrikli. Sanayi Bakanı e, Santes tarafından desteklendi arabamızın bir tanesi. Ve diğerleri tamamen kendi imkanlarımızla yapmış olduğumuz dört adet kendi tasarımımız, kendi özgün tasarımımız araçlarımız. Aracın e, tasarımını dünyaca ünlü bir tasarımcı var. Şu an ismini vermek istemiyoruz. E, Türkiye'de çok iyi tanınıyor ve dünyada çok iyi tanınan bir tasarımcı. Onunla ön anlaşma yaptık. E, İngiltere'de Lotus firması var e, bildiğiniz üzere. Onunla da aracın şasesinin e, tasarımını ve mühendisliğini anlaşmasını yapıldı. Ve şu an bu firmalarla çalışacağız. Bu anlaşmanın içerisinde Türk mühendisleri orada eğitim alacaklar, oradaki Ar GE'den faydalanacaklar ve oradaki hizmeti burada da arabayı, şasesini ve tasarımını burada yapacağız. yüzde yüz elektrikli, bir şarjla yüz yirmi kilometre yapabiliyor ve bir şarjla bir T L'ye doluyor. Aynı zamanda navigasyon var ve internete girebiliyorsunuz. Ee, bu araç mini kargo dediğimiz şehir içi city car bir aracımız. Ee, tamamen tasarımı bize ait. Projesi bize ait, şasisi bize ait. Motoru şu an yurt dışından geliyor. Diğer aksamlar tamamen yerli.